Oo, harika bir şey. Ama büyük bir ödül ama gelemeyişim büyük şanssızlık. Ben sizlere bu düzeni ya maalesef maalesef çok çok üzüldüm.
Orada olmak istediğinizi bilmek bile bizim için mutluluk vericiydi başkanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ne güzel gençler tarafından bu kadar seviliyor olmak.
Bu ödüle layık gören bütün gençlere, sizlere minnet ve şükran duygularımı sunuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Aslında bizlik çok bir şey yok. Gençler, biz sadece gençlere sorduk.
Aa, işte Türkiye'nin geleceği gençlik zaten sevgili gençlik.
Kesinlikle, kesinlikle başkanım.
Hadi bakalım bir de böyle çek. Peki. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Türkiye'de ilk defa görme engelliler için betimleme çalışması yapmıştık.
Aa, öyle mi?
Seslendirme çalışması çok yapıldı. Yani binlerce seslendirme var ama betimleme hiç.
Daha da fazlasını yaptırırsınız.
Ya şimdi bu konu hassas bir konu olduğu için bir de hani böyle şey içerisinde yarışlara girilince.
Evet.